Müzikli dakikalara Zara ile devam ediyoruz. Kuruçeşme'de sahne almaya hazırlanan ünlü şarkıcının heyecanına ortak oluyoruz.
Senede bir kere ya da iki kere, en fazla beş kere buluşabildiğimiz İstanbul'daki değerli halkımızla, yani rahat rahat oturarak, dinleyerek, hazırlanarak buluşabildiğimiz şık konserlerden bir tanesi. Çok mutluyuz. Atmosfer çok güzel, içerisi çok güzel, <laughs> yorumlar çok güzel. Herkes benim kadar heyecanlı anladığım kadarıyla. Dolayısıyla ben de çok mutluyum, heyecanlıyım.
Projelerini tek tek sıralıyor Zara. Anlaşılan o ki ünlü şarkıcının nefes almaya bile vakti yok.
Hem müziğim var, hem e, yakında duyarsınız, belki de duydunuz, bir sinema filmi projesi var. Hem e, sonbaharda çıkacak, yurt dışında, Avrupa'da çıkacak caz albümümüzün e, projesi tamamlandı, neredeyse bitmek üzere, o var. Dört koldan, e, bana bana soruyor musun yani ne yapacaksın? Evet.
Ve konsere geçiyoruz. Zara büyük bir coşkuyla başlıyor.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görün ki dünyaya meyil verdin mi? Görün ki dünyaya meyil verdin mi?
Şarkılarıyla olduğu kadar zarafetiyle de büyüleyen Zara hayranlarına unutulmaz bir gece yaşatıyor.